Evet. Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü mevzumuz bu mikrofonlarla başımız dertte. Bir tane Çin malı aldım. Nasıl söyleyeyim? Ee, yaka mikrofonu böyle. Yok işte süper, yok işte efendim söyleyeyim ee, kaliteli, işte e, en üst kalite bilmem ne falan filan. Aldım, denedim. Hiçbir fark yok yani. Ha mikrofon var, ha mikrofon yok. Ulan beş sizler dedim. Madem bu bu iş yapmıyor, niye çıkarıyorsunuz piyasaya? Bir de altına yazıyorsunuz, kutusuna yazıyorsunuz efendim söyleyeyim. Sonra araştırdım biraz. Tamam yani e, ne demişler? Yani e, ucuz etin yanisi yenmez. Hakikaten de e, öyle efendim söyleyeyim. Sonra baktım Boya diye bir marka e, daha çok YouTube'da işte e, methediliyor. Efendim, e, inceledim bir üç dört tane e, arkadaştan. Hiç de bir şey anlamadım. Yani işte kutuyu övüyorlar. İşte yok işte paketlemesi güzel, kutu güzel, bilmem ne. Efendim söyleyeyim. Bir beş on dakika bir araştırma yap. Bundan sonra e, anlat be arkadaş. Yani onu ilk alacak adam e, onu nasıl kurulacağını, nasıl efendim söyleyeyim çalışacağını farkı görsün mü arkadaş ben? Yani gelişi güzel efendime söyleyeyim e, ipe sapa gelmez efendim e, anlatımlarla tamam, emeklerine sağlık. Gene de efendim söyleyeyim emeğe saygı e, duyuyoruz. Efendim, belki de o kadar e, şey yaptı. Bir iki arkadaş azıcık onlardan efendim söyleyeyim e, biraz daha fazla bilgi aldık. İşte onlar biraz daha detay yaptı. Biraz daha iyi çalışmışlar demek ki. Ben de öyle şey yapmayacağım. Yani e, deneme için çekiyorum zaten. E, sadece şey vurgulayacağım. E, baktım bir tanesi, arkadaşım bir tanesi e, Form diye bir e, şey indir dedi store'dan. Ben mesela onu indirdim. Şimdi bilmiyorum e, ondan mı yükleyeceğiz? E, hem ikisi beraber mi alıyor? Bir tanesi dedi ki e, Android olsun, e, iOS olsun, işte şey olsun, efendim söyleyeyim, e, iPhone olsun, e, tak dedi, çalışır dedi yani. Ondan sonra şimdi bakacağım bakalım farka. E, birkaç e, deneme videosu çektim. E, bir fark göremedim yani. Şimdi e, gerçi yakın mesafede telefon. Belki de telefonun mikrofonu çok iyi, bilemiyorum. Telefon da çok kaliteli değil ama Yani bilemiyorum. Belki de e, telefonda yerli bir telefon. E, gerçi Çin'de yapılıyor bunlar işte. Montaj yapılıyor sanırım burada. Samsun'da yapılıyor. Reeder diye bir marka. Samsun'da yapılıyor ama e, gene de e, bilemiyorum yani çok öyle teknolojiyi e, derinden öyle e, şey yaptığını söylenemez. Şöyle bir Boya diye bir marka efendim söyleyeyim. E, kaliteli gözüküyor. Yani, e, ama ses önemli olan bunda başka bir şey için almıyoruz yani bunun işte tabii kablosunun mablosunun da malzeme de tabii e, kaliteli olması gerekir. Çünkü e, sağa sola gidecek insanlar icabında. Dışarıda çekecek, içeride çekecek, işte bazen üstüne basacak falan filan olacak. Efendim, e, sıkıntı olmasın yani sonra. Biraz tabii kalite olmasında fayda var. E, ucuz para da değil yani şimdi işte yüz küsür lira, yüz yirmi yüz otuz liraya aldığımız şey o iş yapmadı. Tam onu postaladı, geri gitti. Bunu aşağı yukarı iki yüz elli lira para verdik efendim söyleyeyim. Pili falan var içinde. Efendim. E, açıklamasını yani e, detayını e, başka arkadaşlar anlatmışlar. Ben öyle yapmayacağım yani e, gerek yok. İşte kutusunu mutusunu e, sıvazlamaya işte e, okşamaya gerek yok. Sadece şeyi gösterdim. İşte burada bir off yazıyor. Şey efendim söyleyeyim altında e, Smart Phone yazıyor. İşte e, telefon üstünde de kamera yazıyor. Demek ki bu D S L R kameralar efendim söyleyeyim onlarla da çalışıyor anladığım kadarıyla. E, ses kalitesini işte dediğim gibi bakacağız. Şurada da klipsi var. İşte e, kemerine takıyorsun bunu. Yakana da takıyorsun böyle. Efendim e, ucunda da şey var böyle süngeri var. Sesleri işte e, çok şey yapmıyormuş. E, dışarıdan hariçten gelen sesleri almıyor, almadığını söylüyor. Deneyeceğiz, bakacağız yani. E, deneme yanılma e, taktiğiyle bunları öğrenmiş olacağız. Bakalım bir e, hayırlısı olsun diyorum. Şimdilik evet. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. E, hepinize teşekkür ediyorum. E, aşağı yorumları e, beklerim yazmanızı. E, etkileşim olması açısından memnun kalırız. Bizi motive eder. Efendim söyleyeyim. E, bakalım işte biz de yeni şey yaptık bu işe. E, biraz cesaretlendirirseniz biz de memnun kalırız. Çok öyle bir beklentimiz yok. E, hobi maksatlı. E, ileride ne gösterir Mevla bilemeyiz. Şimdilik bu kadar. E, teşekkür ederim izlediğiniz için. E, beğenirseniz, abone olursanız da memnun oluruz. Teşekkürler, sağ olun.